Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, bakalım bir hafta içinde biz seninle bu videoda karşılaştığımız andan itibaren kartlar bize neyi işaret edecek, hangi mesajları alacağız? Sen de bütün güzel enerjinle odaklan bakalım sevgili Boğa burcu. Evet, hazırsak başlıyorum. Şimdi duygusal hayatınla ilgili bir konuda bir tecrübe yaşamışsın. Bu tecrübe de senin birazcık kalbini kırmış görünüyor. Birazcık böyle içe dönmüşsün, yaşadıklarını hani hazmetmeye çalışıyorsun. Böyle bir şey, belki bir ayrılık yaşadın, belki üzüntülü bir şey yaşadın. Ya da birazcık belki de kendini hani nasıl olsa olmayacak gibi bir şeye e, kaptırdın gidiyorsun şu anda. Birazcık hayal kırıklıkları e, görünüyor. Fakat burada bir değnek prensimiz var sevgili boğalar. Yani bunun böyle gitmeyeceğini söylüyor. Aşk hayatında ilgili bir miladın olduğunu ve bu yaşadığın tecrübelerin boşuna olmadığını, sana çok şey kattığını ve bir noktada bu zincirin kırılacağını söylüyor. Belki şu anda aşkla ilgili ümidini kaybettin. Diyorsun ki ya olmayacak, nasıl olsa bu da olmayacak, öyle de olmayacak. Ama böyle değil. Kartlar bunu demiyor. Evet, bunlar yaşandı ama çok güzel Ee, ve tam istediğin gibi bir ilişkinin önünde durduğunu söylüyor. Seni bekleyen bir kısmet var diyor sevgili Boğa burcu. Peki devam edelim bakalım. Burada bir mücadeleden bahsediyor kartlar. E, bu mücadele e, senin birazcık gergin olduğun ve e, yani ya olacak ya olacak dediğin bir şey ve onu hakkın olarak görüyorsun. Ve kartlar da diyor ki zaten o senin hakkın ve zaten alacaksın ve zaten o kadar büyük bir kararlılıkla mücadele ediyorsun ki e, burada almaman gibi bir şey söz konusu değil. Bu belki bir işinle ilgili alacak verecek meselesi olabilir ya da bir ilişkide hakkın olanı karşı tarafa anlatmak olabilir, ispatlamak olabilir. Hani zaten e, ben böyle bir şey yapmadığımı ispatlamak ya da zaten hani e, bak bu böyleydi karşı tarafa ispatlamak olabilir ama bunun için gösterdiğin çaba e, boşa çıkmayacak diyor sevgili Boğa burcu. Burada senin için doğan bir e, güneşe işaret ediyor. Peki devam edelim bakalım. Ay o kadar güzel çıktı ki burası sevgili Boğa, o kadar güzel. Yani bu bir hafta içinde bir noktada kalbin o kadar rahat edecek ki alacağın bir mesaj, gelecek olan bir haber, mutluluk dolu bir ilişki ya da o beklediğin kişiden gelecek olan bir cevap olabilir. Kalbinde çok büyük bir ışık yakacak ve ben burada aşkta mutluluk görüyorum sevgili Boğa burcu.
Ve bu hem duyguların olduğu hem de adımların atıldığı bir mutluluk. Yani şu değil, işte duygularımız var ama birbirimize yaklaşamıyoruz ya da adım atmıyor. Hayır, hem duygu var, hem adım var, hem de dünya kartı, birlikte bir huzur var. Bu haftayı belki de birlikte geçireceğin o insanla gerçek anlamda mutluluğu ve huzuru buluyor olacağını söylüyor. Şimdi bir yerlerde tam size nokta atışı geliyor olabilir. Çünkü genel yap-, yorum yapıyorum, kısa kısa yapıyorum. Oraları yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi burada senin önüne çıkan bir fırsat var ama bu yoldan gidip gitmemek konusunda şu an henüz bir karar vermemişsin. Bu belki uzak bir yere gitmek olabilir, belki hayatında bir şeye yeniden başlamak olabilir. Bir yönüyle çok heveslisin buna ama bir yönüyle de atılması gereken bir adım var. Yapman gereken bir şey var ve sen şunu biliyorsun, onu bir kez başlattıktan sonra devamı gelecek. Yani hani diyorsun ki gidip başvursam ya da denesem, gidip şunu yapsam aslında olacağını biliyorum. Ama e, emin olmadığım şey şu, ben buna hazır mıyım? Ya da ben bunu gerçekten istiyor muyum? Bu değişim, bu dönüşüm bana yarayacak mı? E, bu konuda belki aklında bazı tereddütler olabilir ve kartlar da diyor ki burada bir jokerim var sevgili Boğa burcu. Bu sıfırdan başlama enerjisi, e, içinde böyle bir heves de var. Eğer bugün olmasa yarın sen bunu yapmazsan ya da denemezsen ya da bu güzel şey için e, hakkını, şansını kullanmazsan bir noktada tekrar karşına gelecek ve diyeceksin ki ya işte yapsa mıydım acaba? Dolayısıyla hani şu anda ayağına gelmişken bu fırsat, bunu belki de tam zamanı değerlendirmen gerekiyor. Hani sonradan da deme e, olmadı ya da işte şöyle oldu diye. Peki devam edelim bakalım. Denge kartı, değnek dörtlüsü ve para kralı. Ve burada gördüğüm manzara büyük bir huzur, büyük bir mutluluğu işaret ediyor. Ve burada e, şöyle, bu senin için çok büyük bir şansa işaret ediyor. Hatta bazen hani deriz ya, ya şansım olsa da şu işte şöyle olsa. Tam böyle dediğin, aklından geçirdiğin bir anda şansın kapını çalacağını söylüyor sevgili Boğa burcu. Hatta belki de ümitsiz olduğun bir konuda çok büyük bir şansı bu hafta içerisinde yakalayabilirsin. Şimdi devam edelim. Bu arada arkadaşlar, e, kalıcı bağlantı kurmak aşkta, bu konuyla ilgili bir workshop hazırladım size. Şu anda YouTube mağazamızda aktif rezervasyonunuzu yaptırabilirsiniz. on üç Mayıs tarihinde olacak ama siz şimdiden yaptırın ki o son dakikaya kaldığınızda, geçen workshop'ta öyle oldu. Ee, bazı arkadaşlarımız dışarıda kaldılar çünkü son dakikaya bıraktınız. Ee, bize Zoom belli bir kişi sayısı veriyor. O kişi sayısı dolduğunda da biz kapatıyoruz e, kayıtları.
Dolayısıyla e, eğer ki katılmak istiyorsanız, aşk hayatımda ben kalıcı bağlantı kurmak istiyorum, aşk hayatımda sürekli bir şeylerin başlayıp başlayıp bitmesinden çok sıkıldım diyorsanız bu konuyla ilgili çok keyifli bir workshop'ımız olacak. Zoom'dan yüz yüze olacağız ve sizin sorularınızı da yanıtlayacağım. Benim de size anlatacağım çok şey olacak. Keyifli geçireceğiz. Eğer ki e, katılamazsanız, yani rezervasyon yaptırdığınız ama gelemediğiniz durumda da e, size bir e, kayıt linki paylaşılacak. Hani e, yine sonradan da workshop'ı izleyebiliyor olacaksınız. YouTube mağazamıza göz atmayı unutmayın diyorum. Hadi bakalım sevgili boğalar. Şimdi burada e, üstünüzden bir yük kalkıyor. Bu o şansla gelen bir enerji sevgili boğalar. Yani oh be, şu şansı da ben yakaladım, bu yükü de üstümden attım, şimdi rahatladım diyeceğiniz bir şey. E, burası iş hayatınızla ilgili olabilir, aşk hayatınızla ilgili olabilir ve sonuçta sizin kendinizi göstereceğiniz bir alan. Belki kendini ispatlamak ya da birisine kanıtlamak, göstermek istiyorsunuz. Ön planda olmak istiyorsunuz. Bunu rahat bir şekilde ifade edeceğinizi söylüyor. Ya da aşkta bir şansa ihtiyaç duyuyorsanız bunun da geleceğini söylüyor. Belki o aranızdaki bağlantı, hoşlandığınız kişiyle bu kadar da kendinize dert etmenize gerek yok. Çok daha kolay bir biçimde kurulabilir diyor kartların mesajı. Böyle gördüğüm güzellerim, workshop'umuza rezervasyonunuzu unutmayın. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve tabii ki kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.